Diyabeti önlemenin yolları. İşlenmiş gıdaların alımını azaltmak. Sağlığınızı iyileştirmek için atılması gereken kesin ve net adımlardan biri, işlenmiş gıdaların tüketimini en aza indirmektir. İşlenmiş gıdalar kalp hastalığı, obezite ve şeker hastalığı gibi her türlü sağlık sorunuyla bağlantılıdır. Araştırmalar bitkisel yağlardan, rafine şeker ve katkı maddelerinden yüksek ambalajlı gıdaları azaltmanın diyabet riskini azaltabileceğini öne sürmektedir. Bir çalışma, işlenmiş gıdalardan yüksek diyetlerin düşük diyetlere oranla diyabet riskini %30 arttığı tespit edilmiştir. Bununla birlikte besin değeri yüksek gıdaların da bu riski azaltmaya yardımcı olduğu öne sürülmüştür. Çay ve kahve içmek. Su birincil olarak diyette yer alsa da araştırmalar diyete kahve ve çay eklenmesinin diyabetten kaçınmaya yardımcı olduğunu göstermektedir. Araştırmalarda günlük olarak kahve içmenin tip 2 diyabet riskini %8 ila 54 oranında azalttığı ve en çok etkilenen insanda en fazla etkinin görüldüğü bildirilmiştir. Çay ve kahve ile ilgili birçok çalışmada kadınlarda ve aşırı kilolu erkeklerde diyabet riskini azalttığı bulunmuştur. Kahve ve çayda diyabete karşı koruyucu olabilecek polifenoller olarak bilinen antioksidanlar bulunmaktadır. Ek olarak yeşil çay, karaciğerde kan şekeri salımının azalttığı ve insülin duyarlılığını arttırdığını gösteren eşsiz bir antioksidan bileşiği içermektedir. Bitkisel takviyeler almak, insülin hassasiyetini arttırmaya ve diyabetin ilerleme olasılığını azaltmaya yardımcı olacak birkaç bitki bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kurkumin. Kurkumin, körinin ana maddelerinden biri olan zerdeçalın bir değişik türüdür. Güçlü bir anti-inflamatuar özelliğe sahiptir ve Hindistan'da yüzyıllarca Ayurvedik tıbbın bir parçası olarak kullanılmıştır. Araştırmalar artrite karşı çok etkili olabileceğini ve prediyabette inflamatuar belirteçlerin azaltılmasına yardımcı olabileceğini göstermiştir. Ayrıca insülin direncini azaltabileceği ve diyabetin ilerleme riskini azaltabileceği konusunda da etkileyici kanıtlar bulunmaktadır.
Bir diğer bitki berberin. Berberin binlerce yıldır geleneksel Çin tıbbında kullanılmaktadır. Araştırmalar iltihaplanma ile mücadele ettiğini ve kolesterol ve diğer kalp hastalığı belirteçlerini düşürdüğü göstermiştir. Buna ek olarak tip 2 diyabetlilerde yapılan birçok çalışmada berberin güçlü kan şekeri düşürücü özelliklere sahip olduğu keşfedilmiştir. 14 araştırmanın büyük bir analizinde berberi en eski ve en yaygın diyabet ilaçlarından biri olan metformin gibi kan şekeri düzeylerini düşürmede etkili olduğu bulunmuştur. Berberin insülin duyarlılığını arttırarak ve karaciğer şeker salımını azaltarak çalışır ve diyabetten kaçınmaya yardımcı olur. Ancak bu noktada bir çalışma bulunmamaktadır. Buna ek olarak kan şekeri üzerinde etkileri çok güçlü olduğundan mutlaka bir doktor tarafından izin verilmedikçe diğer diyabet ilaçlarıyla birlikte kullanılmamalıdır. Vitamin D düzeylerini optimize etmek. D vitamini kan şekeri kontrolü için oldukça önemlidir. Çalışmalarda yeterli D vitamini almayan ya da kan seviyesi çok düşük olan kişilerin her türlü şeker hastalığına yakalanma riskinin daha fazla olduğu bulunmuştur. Çoğu sağlık kuruluşu en az 30 yani bir D vitamini kan seviyesinin tutulması önerilmektedir. Bir çalışmada yüksek D vitamini seviyesine sahip kişilerin düşük D vitamini seviyesine sahip olanlara göre %43 daha az miktarda tip 2 diyabet geliştirdiğini ortaya koymuştur. Diyabeti önlemek için sedenter davranışlardan kaçınmak gerekir. Çok az fiziksel aktivite ve günün büyük bölümünde oturmak, hareketsiz bir yaşam tarzı kurulmasına neden olmaktır. Gözlemsel çalışmalar sedenter davranış ile diyabet riski arasında tutarlı bir bağlantı olduğunu göstermiştir. 47 çalışmanın geniş bir analizi günde çok az fiziksel aktivite yapan kişilerin diyabet geliştirme riski %91 oranında arttırdığını ortaya koymuştur. Sedenter davranışları değiştirmeye örnek olarak masadan kalkmak ve her saat birkaç dakika dolaşmak verilebilir. Fakat ne yazık ki yerleşmiş alışkanlıkları geri çevirmek de oldukça zordur. Bir çalışmada genç erişkinlere diyabet riski altında 12 aylık bir programla sedenter davranışları değiştirme amaçlanmıştır. Program sona erdikten sonra katılımcıların fiziksel aktivitesiz çok fazla zaman geçirdiği bulunmuştur. Asansör yerine merdiven kullanmak gibi gerçekçi ve ulaşılabilir hedefleri belirlenmelidir. Kolay, somut kararlar vermek sedenter eğilimleri tersine çevirmenin en iyi yolu olmaktadır.
Porsiyon kontrolü sağlamak. Düşük karbonhidratlı bir diyet izlendiğinde özellikle obez bireylerde diyabet riskini azaltmak için büyük miktarlarda yiyeceklerden kaçınmak gerekir. Bir öğünde çok fazla yemek yemek diyabet riski taşıyan bireylerde daha yüksek kan şekeri ve insülin düzeyine neden olduğu gösterilmiştir. Öte yandan porsiyon boyutlarının azaltılması bu tür bir yükselmeyi önlemeye yardımcı olmaktadır. Prediyabetik erkeklerde 2 yıllık bir araştırma yiyecek porsiyonlarını düşüren ve diğer sağlıklı beslenme davranışlarını uygulayan diyabet gelişme riski yaşam tarzı değişiklikleri yapmayan erkeklerinkine göre %45 daha düşük bulunmuştur. Prediyabetli kişilerde kilo verme yöntemlerine bakan bir başka araştırmada porsiyon kontrolü uygulayan grupta kan şekeri ve insülin düzeylerinin 12 hafta sonra önemli ölçüde düştüğü bulunmuştur. Sigarayı bırakmak. Sigara içiminin kalp hastalığı, amfizem ve akciğer, meme, prostat ve sindirim sistemi kanseri gibi birçok ciddi sağlık sorununa neden olduğu gösterilmiştir. Araştırmalarda sigara içmek ve pasif içicilik tip 2 diyabetle ilişkilendirilmektedir. 1 milyondan fazla insana yapılan çeşitli çalışmaların bir analizinde sigara içilmesinin günlük sigara içenlerin %44'ü ve günlük olarak 20'den fazla sigara içen kişilerde diyabet riski %30 arttığı bulunmuştur. Başka bir çalışmada orta yaştaki sigara içen erkeklerde sigarayı bıraktıktan sonra diyabet riski araştırılmıştır. 5 yıldan sonraki risk %13 azalmış ve 20 yıl sonra sigara içmeyen bireylerde aynı oranda risk bulunmuştur. Araştırmalarda erkek bireylerin çoğunun sigarayı bıraktıktan sonra kilo almalarına rağmen sigara içilmeyen yıllardan sonra sigara içmeye devam edenlere göre daha az diyabet riski taşıdıkları belirlenmiştir. Suyu temel içecek olarak almak. Su tercih edilebilecek en doğal içecektir. Diğer içeceklerin yerine su içmek, şeker, koruyucular ve diğer katkı maddelerini içeren içeceklerden kaçınmamıza yardımcı olmaktadır. Kola gibi şekerli içecekler hem tip 2 diyabet hem de gizli şeker adıyla adlandırılan bir diğer diyabet riskiyle ilişkilendirilmektedir. Düzenli fiziksel aktivite yapmak. Düzenli fiziksel aktivite yapmak diyabetin önlenmesine yardımcı olmaktadır. Egzersiz hücrelerin insülin duyarlılığını arttırmaktadır. Bu nedenle egzersiz yaparken kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutmak için daha az insülin gerekmektedir.
Şekeri ve rafine karbonhidratı kesmek. Şekerli gıdaları ve rafine karbonhidratları tüketmek risk altındaki bireylerin diyabete yakalanmasını hızlandırabilmektedir. Vücutta şeker ve rafine karbonhidrat hızla parçalanır ve kan dolaşımına katılır. Kan şekerinde ortaya çıkan artış pankreasta kan şekerinin kan dolaşımından ve vücut hücrelerinde kullanımına yardımcı olan bir hormon olan insülin üretimini tetiklemektedir. Videomu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun, olur mu? Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.